Yaptığım çalışma Iron Man çalışması formatındadır. Hani çelik adam, güçlü adam formatındadır.
97 kilo 97 kez kaldırılacak. 3 tane hakem ve 4. zaman hakemi Onur Bey sayıyoruz.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 98, 99.
Bravo! Bravo!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 64, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 8, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 80, 80, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 77, 78, 79.
Bu rekor denemesine birkaç aydır zaten altyapımız var ama birkaç aydır bilinçli olarak hazırlanıyorduk. Sağ olsun Bakırköy Spor ve Kültür Müdürü Sait Hocamızın, Sait Başkanımızın teşvikiyle Böyle bir slogan aklımıza geldi. Cumhuriyet Bayramı'nın 97. yıl dönümünde 97 ton ağırlık kaldırmak çok esprili bir slogan oldu. Bunu başarabilirim. Tabii başarabiliriz. Biraz kısa süreli bir antrenmanla başarabildik. Ama gönül daha fazla istiyordu. İşte bu pandemi olayı dolayısıyla valilik izin vermedi. Yoksa biz bunu bir saatte 200 ton ağırlık yapacaktık. Böyle bir durum vardı. Ayrıca yine Sait Başkanımızın, Sait Müdürümüzün teşvikiyle işte siz de hep 100 kilo 88 defa kaldırıyorsunuz. Biz bu sefer bunu 97. yıl dönümünde 97 kiloyu 97 defa kaldıralım mı? Cumhuriyet'in yıl dönümüne atfen olsun dediler. Ben de peki dedim. Ona da bir hazırlandık. Allah mahcup etmedi, başardık. Sporun içinden zaten geliyoruz. Altyapımız müsait. Teşekkür ederim. Lütfen Sait Başkanımın da müdürümün de dinlemesini istirham ediyorum. 6 saatte 300 ton ağırlığı kaldırmak istiyorum. Ancak bir sponsor gerekli bize. Çünkü o zaman belediyenin nezaretinde değil, malum siz de daha iyi bilirsiniz bu konuyu, özel sektörde veya herhangi bir spor salonunda veya hangi bir meydanda yapmamız lazım. O durumda bir sponsor nezaretinde 6 saatte 300 ton ağırlık kaldırmayı planlıyorum.
Bugün Cumhuriyetimizin 97. yılını kutlamaya bugün 13 itibariyle başladık ve bugün 14'te de Hayrettin Hocam'ın sadece bize değil, sadece Türkiye değil, tüm dünyaya armağan etmiş olduğu bu Guinness rekoruyla başladık. Değerli hocam az önce şunu söyledi, yakında bir başka rekor denemesi daha yapmak istiyoruz dedi. Biz de Sayın Başkanımızın da belediye başkanımızın da zaten değerli hocamıza tebriklerini ilettim ben. O da kendisi de tekrar görüşecekler. Ancak ben de burada bu sponsorluğu bulacağımızın ve bu rekoru da inşallah bu tesiste de kıracağımızın sözünü veriyorum. Tüm ülkemizi, tüm Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
İnşallah.
Değerli hocama ve Namık hocama, Hayrettin hocama ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük değerler. İnşallah onlarla birlikte gençlerimize, çocuklarımıza çok büyük örnek oluyorlar. Çok güzel örnek oluyorlar. Onun için kendilerine ayrıyeten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hayrettin benim deniz kuvvetlerinden talebem. Daha orta birdeyken ben meslek güverte sınıf okulunda onun hocasıydım. Zaman içinde onu judoya başlattım, ağırlığa başlattım ama boynuz kulağa geçer derler ya, bizi çok çok fersah fersah geçti. Onda Herkese temsil edebilecek, herkese örnek olabilecek bir yapı var. Düşünün, 65 yaşın üzerinde birisi ağırlık rekorları kırıyor. Hiç durmadan yarım saat ağırlık kaldırabiliyor. Kendisi hem koşucudur, 2 saat çıkar koşar. Sahilde, ormanda, herhangi bir yerde bütün sporculara örnek olur. Bu örnek kişilik de tabii spor insanları bedenen, ruhen, ahlaken geliştiren jimnastik beden oyunları ya, o da bu halkımızın, gençlerimizin yetişmesi için sağlıklı, bedenen ve ruhen sağlıklı olmaları için çok örnek olan bir kişi. Ben kendisini candan tebrik ediyorum.
Ne kadar güzel bir onur. Böyle bir değere, böyle bir ödül vermek bizim için de çok özel bir onur. Sayın Hocam çok teşekkür ediyorum. Bu
Benim için sağ olsunlar. Spora katkıları benim için gerçekten.